Öncelikle iyi değilim. Burada bizi süründürüyorlar. Şu an hepsi burada kameraya oynuyorlar.
Evet.
İyi falan filan diyorlar. <laughs> Geçen de kafamı yoğurda batırdılar. Yemin ederim burada bizi öldürüyorlar.
Hiç iyi bir şey olmuyor mu burada?
Süründüler. Ya iyi yönleri de var da işte yani idare eder.
Yorucu muydu peki?
<laughs> Çok.
<laughs>
Yok. Bir aralar böyle hani TikTok'u bırakma isteği olmuştu içimde. Genelde engelli diyorlar. <laughs> Çarpılmış diyorlar. Ya, umursasaydım zaten şu an bu noktada olmazdım diye düşünüyorum.
Yani çünkü
Bazen ağladığım oluyordu.
seni en çok ne ağlattı?
Dünyadaki en iyi oyuncular, mimiklerini en iyi kullanan kişiler.
Bi'Başka'dan herkese merhabalar. Boom Club'daki röportaj serimiz bütün hızıyla devam ediyor ve bu sefer de yanımızda YeşimSevinç bizlerle birlikte. Kendisi meşhur bir TikTok fenomeni. Herkes olduğu gibi burada zaten bütün TikTok fenomenleri aynı evde yaşıyorlar çünkü biliyorsunuz ki. Yeşim, nasılsın? Nasıl gidiyor senin için Boom Club? Burada herkesle birlikte yaşamak, vakit geçirmek, sürekli çekim yapmak sana neler hissettiriyor, neler kattı?
Öncelikle iyi değilim. Burada bizi süründürüyorlar. Yani hepsi <laughs>
Hiç böyle bir şey beklemiyordum. <laughs> Çok yüksek girdim ve böyle bir tepkiyle karşılaştım.
şu an hepsi burada kameraya oynuyorlar.
Evet.
İyi falan filan diyorlar. <laughs> Ama dün bizi burada çamurda süründürdüler. Geçen de kafamı yoğurda batırdılar. Yemin ederim burada bizi öldürüyorlar.
Yoğurtları temizlemek zor oldu mu senin için peki kafandan?
Çok zor oldu tabii ki de ya. Böyle yapış yapış saçımdan ayrılmıyordu yoğurt. Bir de kurudu.
Peki. En zor anın yoğurtları kafandan sildiğin anın mıydı burada?
Yok.
Başına gelen en kötü şey neydi burada? Videomuza küçük bir çekiliş haberiyle mola veriyoruz. D&R'dan 25, 50 ve 100 TL değerindeki hediye kartlarımızı kazanmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olun ve yorumlara konuklarımızın en şaşırdığınız açıklamasını yazın. Yorumlarınıza Instagram kullanıcı adınızı da eklemeyi unutmayın ki sizleri oradan rahatlıkla bulabilelim. Sonuçlar önümüzdeki hafta Instagram hesabımız Bi'Başka TV'den yayınlanacak. Ayrıca Instagram hesabımızı takip etmeyi de unutmayın. Herkese şimdiden bol şans dileriz.
Buradaki yani her şey
Her şey kötü.
<laughs> süründüler.
Hiç iyi bir şey olmuyor mu burada?
Ya iyi yönleri de var da işte yani idare eder.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Geçen de şurada çamurda sürünmekten diz kapaklarım soyulmuş ya. O derece yani.
Yorucu muydu peki?
Çok
<laughs> Çok iyi.
dayanamıyorum. <laughs> Öyle.
Peki sonuçta kendi başına TikTok videoları çekerek aslında buraya kadar geldin.
Evet.
Peki o süreçten buraya geçişin nasıl oldu? Senin için nasıl bir serüven?
Yani nasıl desem hani hiçbir kaosun içinde de bulunmadım. Hep tek başıma kendi mimiklerimle geldim bu noktaya kadar ve gayet de mutluyum.
Bir aralar böyle hani TikTok'u bırakma isteği olmuştu içimde. O zamanlar 400-300 bin mi ne takipçim vardı. Bir aralar olmuştu. Sonra dedim devam et ya, insanlar istediği kadar linçlesin dedim. Hani yapabiliyorlarsa gelsinler, onlar senin yaptıklarını yapsınlar dedim. Sonra devam ettim. İyi ki de devam etmişim. Şu an gayet güzel bir noktadayım.
Peki ne tarz linçler alıyorsun ağırlıklı olarak?
Genelde engelli diyorlar. <laughs> Çarpılmış diyorlar. Çarpılmış gibi yorumlar yapıyorlar ama umursamıyorum. Sonuçta TikTok eleştirilere açık bir platform ve beni linçleyen kadar arkamda duran, destek çıkan kişiler de var. O yüzden fazla umursamıyorum linçleri.
Bu güzel bir şey aslında. Yani çünkü...
Umursasaydım zaten şu an bu noktada olmazdım diye düşünüyorum.
Peki bu işin psikolojisi nasıl? Yani bir noktada başlıyorsun, sıfırdan başlıyorsun, bu noktaya kadar geldin ve bu senin üzerinde bir baskı illa oluşturuyordur.
Evet.
Yani hiç böyle ciddi inişler çıkışlar yaşadığın oldu mu hiç bu süreçte?
İlk başlarda bayağı kötü oluyordum, çok üzülüyordum ve hani ağlıyordum. Bazen ağladığım oluyordu. Ama hani hiçbir şekilde yansıtmıyordum. Sanki umursamıyormuş gibi yapıyordum.
Seni en çok ne ağlattı?
Yaptıkları linçler, yorumlar, onlar üzdü. Onun haricinde yok yani. Şu an gayet de mutluyum.
Peki TikTok hikayen nasıl başladı? Ondan da bahseder misin biraz bize?
TikTok hikayem nasıl başladı? Instagram storylerinde genelde bakıyordum böyle hani TikTok şeyler atıyorlardı, videolar atıyorlardı. Sonra dedim bir gireyim bakayım ne var diye ve hani yükledim. Bir iki tane video çekeyim dedim. Cringe videolar attım. <laughs> Bunun farkındayım. Sonra öyle öyle yavaş yavaş başladım TikTok'a. Ondan sonra direkt birkaç tane dedim böyle mimik yapsam acaba tutar mı diye. Yaptım ve gayet iyi tuttu. <laughs> Bayağı yükselişe geçtim ve gayet güzeldi. Öyle.
Peki TikTok'tan önce nelerle ilgileniyordun? TikTok'a, sosyal medyaya bu kadar odaklanmadan önce.
Eve gelip gidiyordum, okula gidiyordum. Başka bir şey yapmıyordum. <laughs> Dışarıda oynuyordum.
<laughs> Eve gidip geliyordu.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> Çok iyi.
Evet.
Peki Boom Club yeni açılan bir yer sonuçta ve buradan çeşitli eğitimler de alıyorsunuz, almaya başladınız hatta. Bu eğitimler senin için nasıl gidiyor? Biraz da onlarla ilgili konuşalım.
Şimdi şu şekilde söyleyeyim. Dünyadaki en iyi oyuncular mimiklerini en iyi kullanan kişiler. Ve ben mimiklerimi iyi kullandığımı düşünüyorum. Ve buradaki eğitimler sayesinde de kendimi geliştirebileceğimi ve daha iyi yerlere gelebileceğimi düşünüyorum. Ve burası da şu an benim için iyi bir süreç, iyi bir yer.
Peki buradan sonra hedeflediğin şey nedir? Var mı kafanda kurduğun çalışmaların?
Tabii ki de dizi, televizyon, oyunculuk istiyorum.
Peki bize başka açıklamak, söylemek istediğin bir şey var mı herhangi bir konuyla ilgili?
Yok.
<laughs> Çok net.
<laughs> Bu kadar.
Peki seni sevmeyenlere, linçleyenlere ekstra söylemek istediğin spesifik bir şey var mı? Varsa eğer şu kameraya bakarak bizimle paylaşabilirsin.
Yok.
<laughs> Çok iyi.
Bir şey demek istemiyorum ya. Kendilerine baksınlar. Bu kadar.
Peki Yeşim, çok teşekkür ederiz bugün bizimle birlikte olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Bi'Başka da YeşimSevinç bizlerle birlikteydi. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.